Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan serisinin yirminci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu bölümün her saniyesini izlemenizi tavsiye ediyorum. Dop dolu bir bölüm sizi bekliyor. Önce etkinlikler bölümüyle başlayalım. Biz yirmi dokuzuncu seviyedeyken puan ustası etkinliği aktif edilmişti. Ardından bir seviye atladık. otuzuncu seviyeye ulaştık. Bu yüzden etkinlikler bölümünde iki tane puan ustası etkinliği bizim için aktif olmuş oldu. yirmi otuz seviye aralığındaki puan ustasını genel sıralamada ikinci olarak bitirdik. Buradan altı yüz elmas ve iki yüz zümrüt kazandık. otuz kırk seviye aralığındaki puan ustasını ise genel sıralamada üçüncü olarak tamamladık ve buradan da beş yüz elmas yüz elli zümrüt kazandık. Bunlardan elde ettiğimiz ödüller şu anda gelen kutumuzda. Gelin birlikte alalım. Önce altı yüz elmas, ardından beş yüz elmas ve sonrasında da zümrütleri alıyorum. Ödülleri aldıktan sonra hesabımızdaki elmas sayısı bin dokuz yüze yaklaştı. Tabii çok fazla maç yaptığımız için aynı zamanda lig birinciliğini de elde ettik. Yaklaşık yarım saat sonra lig sonlanacak ve biz buradaki ödülleri de alacağız. Lig birinciliği ödüllerimiz ise yetmiş beş elmas, otuz iki zümrüt ve üç tane de kupa. Bu açıdan da gayet güzel. Biraz önce de söylediğim gibi çok fazla maç yaptığımız için bu sırada aktif olan maç kazan etkinliğinde de genel sıralamada birinci durumdayız. Aynı şekilde bu etkinlikten de iki tane etkinlikler bölümünde yer alıyor. Birinde genel sıralamada birinci iken diğerinde genel sıralamada üçüncü durumdayız. Ama bu etkinliklerden elde edeceğimiz ödüllerde elmas yok. Ödüller zümrüt olarak verilecek. Videonun başında söylemiştim dolu dolu bir bölüm sizi bekliyor diye. Görevler bölümünün büyük ödüller kısmında da Baron özel karakterine yüz elli kart veriliyor bugün. Bunun için bizim bin beş yüz elmas harcamamızı istiyor ve aynı zamanda maçın oyuncusunda da yirminci adıma ulaşmamızı istiyor. Biz birazdan yirminci değil altmışıncı aşamaya kadar ulaşmak için çabalayacağız. Maçın oyuncusu oynamaya başlamadan önce de sosyal bölüme girmek istiyorum. Biliyorsunuz kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. sekiz kişi arkadaşlık tekliflerini göndermiş. Bundan sonra da biriktikçe videolarda arkadaşlık isteklerini de kabul edeceğim. Tümünü onayla diyorum. Sıra maçın oyuncusu oynamaya geldi. Maç iki seçeneği üzerinden oynayacağız. Seviye yedi karakter elde etmeye çalışacağız. Hemen giriş ücretimiz olan yetmiş beş elması ödeyerek başlıyoruz. Çok fazla elmas harcayacağız biliyorum. Ama seviye yedi karakter elde edebilirsek buna kesinlikle değecek. En soldaki kart ile başlıyorum. Umarım kırmızı kart bulmadan ilerleriz. bin sekiz yüz elması gözden çıkardım. Yeter ki altmışıncı aşamaya kadar devam edebilelim. Dördüncü aşamayı da kırmızı kart bulmadan atlatıyoruz. Beşinci aşamada bir tane kazı kazan kazandık. Altıncı aşamada altı tane elmas. Yedinci aşamada ilk kırmızı kartımızı bulduk.
sekizinci aşamada üç tane ekstra zaman süper gücü elde ediyoruz ve dokuzuncu aşamada ise beş bin iki yüz altın kazandık. Evet arkadaşlar, ilk baraj adımına geldik. En soldaki kartı seçiyorum. Bir tane efsanevi paket alıyoruz. Soldan devam edelim. Keşke etmeseydik. İkinci kırmızı kartımızı bulduk. An itibariyle bin yedi yüz on altı elmasımız kaldı. on üçüncü adımda altı elmas. on dördüncü adımda beş tane büyük kafa. on beşinci adımda üç bin iki yüz altın. on altıncı adımda on iki elmas. on yedinci adımda dokuz elmas. on sekizinci adımda üçüncü kırmızı kartımızı buluyoruz. Ödememiz gereken elmas sayısı gerçekten yükselmeye başladı. on dokuzuncu adımda ise on bir tane elmas kazandık. İkinci baraj aşamasına geldik. Yine en soldaki kartı seçtim. Bu sefer iki tane karakter paketi efsanevi alıyoruz. En sağdan devam edeceğim. yirmi beşinci aşama dahil. Kırmızı kartı bulduk. Hiç hoş olmadı. yirmi üçüncü aşamada on üç tane süper güç. yirmi dördüncü aşamada dokuz tane büyük kafa. yirmi beşinci aşamada ise on tane sezon bileti alıyoruz. yirmi altıncı aşamada bir kırmızı kart daha buluyoruz. İşlerin pek iyi gittiğini söyleyemeyeceğim. bin iki yüz elmasımız kaldı. Bu aşamada iki tane yetenek paketi elde ettik. yirmi dokuzuncu aşamada ise üç tane kazı kazan elde ediyoruz. Yine baraj aşamasındayız ve yine en soldaki kartı seçiyorum. Bu sefer de iki tane karakter paketi efsanevi aldık. Bir kırmızı kart daha buluyoruz. otuz beşinci aşamada iki tane efsanevi paket aldık. Gayet güzel. otuz altıncı aşamada ne zaman güzel desek zaten peşine kırmızı kartı buluyoruz. Seriyi takip eden arkadaşlar bunu gayet iyi gözlemlemiştir. otuz sekizinci aşamada üç kazı kazan. Yine en sağa tıklıyorum ve bir kırmızı kart daha buluyoruz. Gerçekten çok kötü oldu. Elmas ödeyerek sadece üç kere kırmızı kart bulma hakkımız kaldı. Bir kere de reklam izleme hakkımız var. Ve dördüncü baraj aşamasındayız. Yine en soldaki kartı seçtim. iki tane karakter paketi efsanevi elde ettik. kırk birinci aşamada sekiz zümrüt. kırk ikinci aşamada sekiz tane klon kaleci. kırk üçüncü aşamada on zümrüt. Sağdan devam edelim. Güzel. iki tane kazı kazan. Bu sefer sola geçeceğim. sekiz bin iki yüz altın alıyoruz. kırk altıncı aşamada on altı elmas. kırk yedinci aşamada on iki tane klon kaleci. kırk sekizinci aşamada on beş elmas. Hadi kırk dokuzda da bize kırmızı verme. Süpersin. Koleksiyoner paket alıyoruz. Şimdi beşinci baraj aşamasına geldik. ellinci adımdayız. dört kere yanma hakkımız var. Önümüzde de dokuz aşama var. Önce şu baraj aşamasını bir halledelim.
Evet arkadaşlar, ne yazık ki beşinci baraj aşamasında da seviye yedi karakter bulamadık. Üstüne elli birinci aşamada bir tane de kırmızı kart buluyoruz. Toplam üç tane kırmızı kart bulma hakkımız kaldı. Umarım altmışıncı aşamayı görmemiz için yeterli olur. elli beşinci aşamada bir karakter paketi efsanevi alıyoruz. elli altıncı aşamada yirmi bir tane büyük kafa. elli yedinci aşamada on dokuz tane kariyer bileti. elli sekizinci aşamada yine kırmızı kartı bulduk. Reklam izlemedim. elli dokuzuncu aşamada ise otuz zümrüt kazanıyoruz. Ve son aşamaya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. altıncı baraj aşamasındayız. altmışıncı adımdayız. Yine en soldaki kartı seçtim. Ve yine seviye yedi karakter bulamadık. Neler elde ettiğimize geçmeden önce bin sekiz yüz seksen elmas ile başlamıştık. Yaklaşık bin yedi yüz yirmi elmas harcamışız. Dile kolay. Bakalım neler elde etmişiz. altı efsanevi paket, yüz on iki zümrüt, yedi tane karakter paketi efsanevi, yüz kırk bir elmas, yedi kazı kazan, iki yetenek paketi, otuz üç bin altın ve bir koleksiyoner paket kazanıyoruz. Bunun yanında da elde ettiğimiz çok sayıda süper gücümüz var. Paketleri de isterseniz hızlı bir şekilde birlikte açalım. Tabi etkinliklerde derece elde etmek için oldukça fazla sayıda maç yapınca bunun doğal sonucu olarak çok fazla da deneyim puanı kastık. Biliyorsunuz biz sıfırdan serisinde hızlı bir şekilde ilerlemeye sıcak bakmıyoruz. Paket açılımı bittikten sonra bu etkinliklerden elde ettiğimiz paket ödüllerinde sizin için videoyu almıştım.
Şimdi görevler bölümüne giriyorum. Gerekli adımları sağladığımız için ödülleri alıyorum. bin beş yüz elmas harcama görevinin ödülü elli elmas. Hemen onu da alalım. bin sekiz yüz seksen elmasla başlamıştık. üç yüz altmışa düşmüş elmas sayımız. bin beş yüz yirmi tane elmas havalandı, uçtu gitti. Şimdi büyük ödülü alacağız arkadaşlar. Topla diyelim. Baron karakterine tam yüz elli tane kart alıyoruz. Size de tavsiyem kesinlikle büyük ödüller kısmında karakter kartı verildiği günü kaçırmayın. yüz elli kartımızı aldık. Bunun yanında bir tane efsanevi paket ödülümüz var. Hemen onu da açıyoruz. Ardından yüz elli menajer paramızı da kabul ettikten sonra ana sayfamıza geliyoruz. Sıfırdan serisinin yirminci bölümünü burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.